Asabethum musibetun kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahu etkiliyor. Yavrumuzun günahı yok ama birbirimize hakkımız geçmiyor değil ama yine de bir helallik almak istiyor. Kız çocuğu için uydum imama diye niyet ediyoruz. Allahu Ekber diyerek Sübhaneke duasını ve Celle Teala ile beraber okuyoruz. İkinci tekbirimizde Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Geçmişlerimizin ruhları için, kız evladımızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Hop az dur.
Yavaş. Hop az dur.